Yani deprem bölgesine şimdi Cumhurbaşkanı evet bu asrın depremi doğru. Çok büyük, biz de buna şey demedik, bir tek bir Adıyaman'da helallik diledi. Ya mesele Adıyaman değil, mesele siz bu sistemin içinde bir korkunç hadise meydana geldiği zaman oraya nasıl müdahale edileceğini sadece Cumhurbaşkanlığının talimatına bağlarsanız bu Türkiye, bu ülke ayağa kalkmaz. Niye geciktik biz? Ben soruyorum ya, niye geciktik? Bir gün bu açıklanacak. Doğrudan doğruya Cumhurbaşkanı'na talimatı ilk başlangıçta vermediği için. Böyle şey olur mu ya? Kaza olmuş, herkes ille de kaza olduktan sonra kazadakileri kurtarırken Cumhurbaşkanı'ndan talimat mı bekleyecek? Böyle şey olur mu? Trafik kazaları hep Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla mı araştırılıyor? Bu trafik kazasının bin misli daha büyük. Ama tabii biz mantığı nerede biliyoruz? Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla biz hastane yangınını bile söndürdük. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla. Siz bu hale gelirseniz bu millet problemlerini nasıl çözecek?